Hello everyone. Welcome to our English lesson again. Merhaba sevgili gençler, dersime tekrardan hoş geldiniz. Üçüncü ünitemiz, üçüncü alt temamız artık In the Kitchen, mutfak ünitesini bugün itibariyle bitiriyoruz. Hadi dersimize geçelim. Evet, üçüncü alt temamıza bakalım. Making Simple Inquiries Kitchen Tools. Yani bu alt temamızda mutfak aletlerini göreceğiz. Bununla beraber yemek aşamaları, e, malzemeler, adımlar, bunlarla alakalı bazı güzel bilgiler öğreneceğiz. Neler varmış bakalım. Lemon cookies with olive oil denen bir posterle başlıyor. E, burada dikkat edilmesi gereken e, konu ölçü birimleri arkadaşlar. Mesela yüz mililitre, işte yüz mililitre olive oil, zeytinyağı gibi ya da işte iki yüz gram şeker, üç yumurta, miktar belirteçlerini sıklıkla burada göreceğiz. Mix karıştırmak demek, genelde mikserle beraber olan karışım. Salt var, tuz. Mix yine çırpmak, karıştırmak. Baking powder kabartma tozu. Miktarları yanlarında gram olarak ya da mililitre olarak belirtilmiş ya da adet olarak. Mesela one lemon, bir limon gibi. E, fırında pişirme ile alakalı da süreler göreceğiz biz burada. Mesela minutes dakika demek, kısa hali min. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde e, cümleleri inceleyelim. Ardından sorulara geçelim. Birinci e, kısımda e, asking about the ingredients var. Yani malzemelerle alakalı soru nasıl sorulur? Yani bu soruları sorduğumuzda aslında bizden malzemeleri istiyor. Şıklarda onları arayacağız gibi düşünün. Mesela do we use three eggs? üç yumurta mı kullanırız? Ya da how much sugar? Sayılamayanlar için how much ifadesi kullanılıyordu. Ne kadar şeker kullanmalıyım? Ya da what are the ingredients? En sık karşılaştığımız aslında what are the ingredients kalıbıdır arkadaşlar. Yani malzemeler nelerdir? Ingredients malzemeler demek. Ya da what are there in it? Bakın burada in var. İçinde, yani bu yemeğin içinde neler var derken malzemeleri soruyor. Neye ihtiyacımız var? What do you need? Senin neye ihtiyacın var pişirmek için? Yine malzemeler. What should I use to cook soup? İşte çorbayı pişirmek için ne kullanmalıyım? Bunların e, çoğu arkadaşlar malzemelerle alakalı olduğu için şıklarda malzemeleri arıyoruz. Peki devam edelim. Malzemeleri öğrendik. Tamam. Süreçle alakalı sorularda neler var? Onlara bir bakalım isterseniz. Bakın burada process kelimesi var. Process. Aynı zamanda recipe, yani bu ikisi aynı anlama geliyor. Yemek tarifi demek. Recipe, process, süreç, yani yine yemek tarifi anlamına geliyor. Bir de arkadaşlar step var. Üçüncü kısımda onu göreceğiz. Aşama demek, adım demek. Bu da yemek tarifi demek.
Yani bunları gördüğümüz zaman yemeğin aşamaları, e, yapılış sürecini bizden istiyor. Şimdi bakalım, can you describe the process? Süreci tarif edebilir misin? Yani yemek yapma aşamalarını demek istiyor. Ya da can you tell me how to make it? Bakın bu ifade de önemli. How to make, nasıl yapılır? Devamında yemeğin ismi gelir mesela. Ee, nasıl yapılacağını bana söyleyebilir misin? Recipe'yi bana söyleyebilir misin? Yani tarifini. Nasıl hazırlıyoruz the dish, yemeği? Ya da özne bizse tabii ki biz nasıl hazırlayabiliriz şeklinde. How do you cook? Bakın yine how ve cook ifadesi geldi. Yukarıda da how kelimesi var. Nasıl pişiririz? Yukarıda nasıl yaparız? Yani bu kelimelere dikkat edersen sık sık karşılaşacağız zaten. Bizden yapım aşamalarını istiyor. Ee, pişirme yolları nelerdir? Way yol demek ya da en kısa haliyle tarif nedir? Şimdi e, alt kısımda da aslında yine e, aşamalardan bahsediyor. Ee, burada how many steps? Mesela kaç tane aşama var bu tarifte? Bu zaman bu soruda daha çok böyle doğrudan cevap vermek gerekir. üç aşama, beş aşama gibi. Ya da what is the last step? Burada last kelimesini yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Last e, L G S'de çıkmıştı. Hatta aynen buna benzer bir e, tabir çıkmıştı. Son aşamasında ne yapıyor diye. Last son demek. Buna dikkat edin. İsterseniz şöyle not alıp yazabilirsiniz. Son anlamına geliyor. What is the next step? Bir sonraki adım nedir? Aşamaları belirtmiş. Bir sonraki adımını size sormuş olabilir. Ya da bakın burada after ve before çok karşımıza gelecek. Daha önce de size anlatmıştım. Before önce demek, after sonra demek. Ve bu kelimeleri gördüğümüzde, ortada gördüğümüzde sondan çeviriyoruz. Yani unu ilave ettikten sonra ne yapmalıyız şeklinde. Böyle sondan başa doğru olduğunda daha sağlıklı bir çeviri yapmış oluruz. Bir de arkadaşlar yukarıda da belirttiğim gibi e, bu e, temamızda mutfak malzemeleri var. E, nelerdir onlar? Daha çok e, alet olarak düşün, alet edevat olarak düşün. Mesela baking tray, pişirme tepsisi gibi ya da e, pot, tencere. E, baktığımızda mesela grater, rende, tray, tepsi ya da bowl, kase gibi. Bunlarla alakalı etkinliğimiz yine her zamanki gibi var sevgili gençler. Şurayı, şu kelimelerle alakalı etkinliğimizi aşağı bırakıyorum. Siz oradan e, etkinliği yapar, sonra soru çözümlerinde devam edersiniz. Ben sorulara geçiyorum. Sizi sorularda bekliyorum sevgili gençler. Evet sevgili gençler, üçüncü temamızın da sorularına geldik ve artık üçüncü e, üniteyi de bu on soruyla bitireceğiz inşallah. Şimdi bakıyoruz birinci soruda. Bakın uzun bir e, yemek tarifi söz konusu. First ile başlamış, then daha sonra next, daha sonra after that, ondan sonra finally ile bitirmiş. Bizden e, chocolate cookies, yani çikolatalı kurabiyenin tarifini bize vermiş. E, Burada soru da tarifle alakalı olacak. Hemen inceleyelim. Bakın burada bir after var. Dikkat edin. After neydi? Sonra demekti. Cümlenin ortasında bir yerde after'ı görürseniz cümleyi sondan başa doğru çevirmenizi her zaman öneririm. Daha sağlıklı bir çeviri olur. Yani şurada bir e, eylem var, bir aşama var. Yemek aşaması var. O aşamadan sonra servis etmeye hazır. E, burada servis etme son. Yani servis ediyorsak son bir yer, son aşama. O zaman bir öncesindeki aşamaya bakacağız. Hemen geliyoruz. Bakın soruda servis etme var burada. Evet, ılık bir şekilde servis edin diyor. Warm, ılık. Tamam. Bundan önceki aktiviteye gidiyoruz. Yani bu aşamadan sonra servis edin demek istiyor. Burada finally, son olarak bake, fırında pişirin diyor. Half an hour. Evet. Hour saat demek arkadaşlar. Hour saat. E, ama burada half var hocam. Half. Tamam. Half da yarısı demekti. E, saat bir saatten bir saat altmış dakikaysa e, yarısı da otuz dakika olacak. Şıklarda ya yarım half'tan bahsedecek ya da otuz dakikadan bahsedecek. Geliyoruz. Bakın B şıkkında hemen kendini gösterdi. Değil mi? Evet, diyor ki otuz dakika onu pişirmelisiniz. Yani şu ifadeyi, şu B şıkkını şuradaki boşluğa alıyoruz. Şimdi okuyalım. otuz dakika pişirdikten sonra servis etmeye hazır. Ne? Çikolatalı kurabiyeler. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Diğer aşamalarla bir işimiz yok. Çünkü bize nokta atışı olarak nereye bakmamız gerektiğini bize söyledi. Şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz. What does Pam's brother prefer eating? Yani diyor ki Pam'in kardeşi varmış. Bu tercih ediyor yemeği ama what? Neyi yemeği tercih ediyor? Yani şimdi biz metni okuyacağız. Metne göre karar vereceğiz. Bakıyoruz, my brother diyor. Benim kardeşim tercih eder fried potatoes. Ha, güzel. Izgara, e, yağda kızartılmış patatesler tercih eder. Aa, burada to var. Hatırlıyor musunuz? Prefer to. Evet. Prefer to varsa prefer'e yakın olan tercih ediyor. O zaman boiled potatoes, yani haşlanmış patatesi tercih etmiyor. Fakat o biliyor onların sağlıklı olmadığını. They aren't healthier. O ayrıca never eats, asla yemez. Ne yemez? Mashed, yani ezilmiş, püre haline getirilmiş veya fırınlanmış patatesleri yemez. Bizim için önemli olan yediği arkadaşlar. Ne yiyor? Bakın what uh, does Pam's brother prefer eating? Ne yemeyi seviyor? Yağda kızartılmış patates. Biz sadece buna odaklanacağız. Şimdi bakıyoruz hemen. Yağda kızartılmış patatesler nerede? Tabii ki B şıkkında arkadaşlar. Şurada. Yağda kızartılmış. A şıkkında haşlanma var. Boiled. Burada mash var. Yani ezme, püre haline getirme. Burada da bake var. Bunlar olmuyor. Üçüncü soruyla devam edelim.
Hemen geliyoruz. Bakın, after dinner, akşam yemeğinden sonra you and your wife go to a cafe. Sen ve eşin kafeye gidiyorsunuz ve want to eat something sweet. Tatlı bir şeyler yemek istiyorsunuz. Bakın burada eat kelimesine dikkat edin sevgili gençler. Yemeden bahsediyor ama burada bir de sweet var, yani tatlı bir şeyler yiyorsunuz. Ee, tatlı bir şeyler yiyecekler. Peki bir garson geliyor, menü veriyor. Şimdi how does the waiter, waiter garson, ask your preferences? Yani bir garson size nasıl sorar? Do you want to drink something? Bir şeyler içmek ister misiniz? Şimdi kafe sizin kafanızı karıştırmasın. Kafe deyince sadece içecek geliyor aklımıza. Ama burada eat var arkadaşlar. Sweet var. Yani burada yemeyle alakalı eylem var. O yüzden A olmaz. How would you prefer your beef? Bifteğinizi nasıl tercih edersiniz? E, Ama biftek yok. Bir kere biz tatlı yiyeceğiz. İkincisi durup dururken bifteğe sipariş vermeden kızarmış mı olsun, çok mu kızarmış, az mı demeyiz yani. Hangi tatlı? Bakın bu olur. Do you want to try? Hangi tatlıyı denemek istersiniz? Evet, işte cevabımız çıktı ortaya arkadaşlar. Hangi tatlıyı denemek istersiniz? Ee, D'ye bakalım. Niçin bu tatlıyı tercih ediyorsunuz? Hayır, böyle bir şeyi garsonun <laughs> sorma gibi bir hakkı yok arkadaşlar. Devam edelim. Evet, uzun bir soru var. Üç boşluğumuz var. Üç boşluğa gelecek olan e, şıklar var. Bir tanesi not, yani gelmeyecek, dışarıda kalacak. Peter'la Judy. Tamam, resimlere baktıysanız biz hemen soruya odaklanalım. Şimdi bakıyoruz. Ee, soru sorulmuşsa ve boşluk sorudaysa yapmanız gereken şey cevaba bakmak arkadaşlar. Cevaba bakarak soruyu tahmin edebilirsiniz. Yani bir bardak çilekli limonata. Bu kadar. Soruda ne olabilir? Ona bakacağız. Sonra ikinci boşlukta yine bir soru var. Limonlar diyor, çilek diyor, nane yaprağı diyor, su diyor. Bakın burada malzemeler var. Bunu kodlayın. Tamam. Daha sonra bir soru daha gelmiş. Bu sefer first demiş. İlk olarak şöyle yapıyorsun. Second, ikinci olarak şöyle. Sonra next var. Sonra burada after that, ondan sonra var. Derken finally ile bize bir yemek tarifini veriyor. Yani demek ki burada da tarifini isteyecek. Şimdi hemen şıklara bakalım. A şıkkı ne kadar süre onun hazırlanması? Böyle bir soru yok. Cevabımız çıktı ortaya aslında. Hocam nasıl yani? İyi de burada hiç süreden bahsetmedi ki. otuz dakika, yirmi dakika bu kadar sürüyor gibi hiçbir şey yoktu. Biz yine de diğer şıklara bakalım isterseniz. Bakın şu kısım what is the process? Bunun tarifi nedir? Yani bu son boşluğumuza geliyor. İsterseniz şöyle temizleyelim. Bakın burası B olur. Burası B. B'yi buraya yerleştirdik. Tarifi nasıldır? Başlıyor açıklamaya. Güzel. O zaman bunu eledik. Çünkü biz uymayanı arıyorduk. Hangi içeceği sen tercih edersin yazın. Bakın şurada. C şıkkı.
Çilekli limonatayı tercih ederim. Tamam. Peki what do you need to make it? Bunu yapmak için neye ihtiyacım var? Hatırlarsanız ben e, malzemelerle alakalı soru nasıl soruluyor kısmında anlatmıştım bunu. E, bu da güzel oldu. Bakın burada nasıl yaparsın malzemeleri söyle, e, neye ihtiyacım var? Özür dilerim. Neye ihtiyacım var yapmak için malzemeleri saymış. Limon, çilek vesaire. Bu durumda arkadaşlar cevabımız A şıkkı olacak. Çünkü how long ne kadar süre demek. Cevabında muhakkak süreye dayalı şeylerin olması gerekiyordu. Gelelim beşinci sorumuza. Evet. Şimdi beşinci sorumuzda e, bir soru var yine. Cevapta tabii ki diyor first diyerek açıklamaya başlıyor. Güzel. O zaman burada bir tarifle alakalı bir soru olacak. Hangisi en güzel şekilde tamamlar diyor. A şıkkına bakalım. What do you have for an omelet? Bir omlet için neye sahipsin? Bu olmaz. Çünkü burada bir de tabii ki demiş ve başlamış açıklamaya. Do you like making a cake? Kek yapmayı sever misin? Tabii ki diyor. E, bu bir dursun isterseniz. Ne sıklıkla sen e, omlet yaparsın? Tabii ki ile cevap verilmez. Do you know how to cook an omelet? Bir omletin nasıl yapıldığını biliyor musun? Bu çok güzel oldu. Şimdi e, sen kek yapmayı sever misin? Tabii ki diyebilir. Ama devamında first deyip açıklamaya gitmesi için onun bir soru sorması lazım. Tarif et demesi lazım. Yani tarif etle alakalı bir şey olmadan direkt açıklamaya gerek yok. O yüzden B'yi e, bekletmeye almıştım arkadaşlar. E, şöyle yapmıştık. Ama şimdi bir D'yi yerleştirelim. Bakın daha iyi anlayacaksınız. Sen bir omletin nasıl yapıldığını biliyor musun? Tabii ki de biliyorum diyor ve açıklamaya başlıyor. Meydan okumuş yani, bu kadar açıklaması olur mu? <laughs> Evet, bu durumda B olmuyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. B olduğu zaman yani sen bir kek yapmayı sever misin? Elbette cevabı olabilir de ama devamındaki açıklama bu soruya uygun değil arkadaşlar. Evet, altıncı soruyla devam edelim. Altında Mark ve Thomas, aşçımız Thomas, bakalım neler olacak. Ee, kendi aralarında bir diyalogları var. Burada bir boşluk var. Bu boşluğa hangisi gelemez? Evet, bakın burada not var. Ona dikkat ediyoruz. Hemen Thomas diyor ki Mark, Thomas, your tomato soup is very delicious. Senin domates çorban çok lezzetli. Teşekkürler diyor aşçımız. It's very easy to make. Yapması çok kolay. Easy. If you want it, istersen I give you its recipe. I can give you its recipe. Sana tarifini verebilirim diyor. Bakın recipe var. I will be glad if you do is I will be glad if you do this. Eğer bunu yaparsan çok memnun olurum diyor. Ve bakın burada ne isteyecek? Tarifini verebilir misin diyecek. Çünkü burada başlamış first diyor. Sonra devamında then diyor. Ondan sonra diyor vesaire finally ile bitiyor. Yani buraya tarif gelmesi lazım. Tarifini verebilir misin? Ama bize hangisi gelemez diyor. O zaman üç şıkta tarifin farklı formlarını göreceğiz. Bir şık zaten alakasız olacak. Bakalım. What are the steps of the soup? Çorbanın aşamaları nelerdir? Bakın bu tarif olur buraya. Güzel. How do you serve it?
Sen e, onu nasıl servis edersin diyor. Hmm, bu olmamış. Bakın, what is the process? Bunun süreci nedir? Nasıldır? Güzel. İkinci e, tek şey ikinci olarak e, ikinci form e, yemek tarifinden bahsetmiş. How do you cook it? Sen onu nasıl pişirirsin? Bakın, bu üç cümleye baktığımızda yemeğin nasıl pişirildiğiyle alakalı ifadeler. Farklı formlar ama aynı şeyler ifade ediyor. Ama B şıkkına baktığımızda bu buraya uymuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü sen nasıl servis edersin diyor. Sıcak mı, soğuk mu? Genelde son aşamayla ilgili bu kullanılır. O yüzden cevabımız B şıkkı oluyor. yediye gelelim. Bakalım yedide ne var? Resimli bir soru. Şıklarda resimler var. Ee, odaklanıyoruz sorumuza. What is the Jack's mom going to do first? Evet, güzel. Bak, diyor ki Jack'in annesi do yapacak first. İlk olarak neyi yapacak? Bakın, burada first var. Aşamalarda ilk olanını soruyor. Bakalım e, yukarıda. Ha, zaten buradan başlıyormuş. What are you go? Uh, what are you doing, mom? Ne yapıyorsun anne? I'm going to make a tomato salad, dear. Domates salatası yapıyorum tatlım. Hmm, sounds great. Harika görünüyor. You should wash the tomatoes first. Annesine de bir e, tavsiyede bulundu. Yıkamalısın diyor domatesleri arkadaşlar. Şimdi wash yıkamak, tomatoes domates. Sen domatesleri ilk olarak yıkamalısın dediği için cevabımız burada şıklarda yıkamayla alakalı hangisi ise e, o olacak. Evet, cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Gelelim sekizinci sorumuza. Ee, yine resimli bir soru var arkadaşlar. Soruya odaklanıyoruz her zamanki gibi. Bizden ne istediğini öğrenelim, yukarıya okuyalım. What does the girl, kız, need? Neye ihtiyaç duyuyor? Ne yapmak için? Peel. Hatırlıyor musunuz, kelimelerimiz arasında vardı. Soymak demek arkadaşlar. Burada da salatalık var. Salatalığı soymak için neye ihtiyacı var? <laughs> Yukarıya okumaya bile gerek yok aslında arkadaşlar. Çatalla soyma becerisi olanlar olabilir ama benim yok şahsen. Şimdi bakıyoruz. A'da tava var, <laughs> B'de çatal var, D'de kase var, C'de de bıçak var. Cevabımız bu durumda arkadaşlar C şıkkı olacak. dokuz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir boşluk var. Bu boşluğa uygun olanı getireceğiz. Herhangi bir olumsuzluk da olmadığına göre. Şimdi diyor ki what is the secret of boiled eggs? Yani haşlanmış yumurtanın secret'ı nedir? <laughs> Sırrı nedir diyor. <laughs> Bakalım bir sırrı var mıymış? Evet. The secret is to bring them to the room temperature before cooking. Hmm, bakın burada before var. Sondan gelelim. Pişirmeden önce oda sıcaklığına onları getirin diyor. Sır bu. İlginç değil mi? Yani hani buzdolabında oluyor ya e, yumurtalar. Önce bir oda sıcaklığına gelmesi gerekiyormuş. Sonra bir soru sormuş. Bilmiyoruz ne sorduğunu. Yaklaşık olarak dört beş dakika. Soru zaten çıktı. Ne kadar süre demek isteyecek arkadaşlar. Şimdi şıklara gelelim bakalım. How do you like it?
How do you like it? Sen onu nasıl seversin? Ee, yağda mı yoksa haşlanmış mı? Bu olmaz arkadaşlar. Ben onu daha iyi pişirebilir miyim? Olmaz. Çünkü cevapta dört beş dakika demesi lazım. Sağlıklı mı diyor bu haşlanmış yumurtalar? Böyle bir cevap olmaz. How long? Evet, cevap çıktı ortaya arkadaşlar. Daha önceki sorularda da gelmişti. Ne kadar süre ben onu e, haşlamalıyım? Yaklaşık olarak dört beş dakika. Bakın minutes dakika demek, bazen kısa haliyle min gelebiliyor. Buradaki about da yaklaşık olarak anlamına geliyor. Son sorumuza doğru yol alıyoruz sevgili gençler. Bir tablo sorusu var. Hangisi olabilir? Bakın dikkat edin, büyük yazmış ama not ifadesi yok. Yani hangisi uygundur, olabilir diyor. Şimdi bir İngilizce öğretmenimiz var. Bir anket hazırlıyor öğrencilerine yemek tercihleriyle alakalı sonuçlarda burada arkadaşlar. Dünya mutfağında farklı farklı e, seçenekler var. Öğrencilerin de tercihleri burada. Şimdi hemen şıklarla tabloyu karşılaştıracağız. Sonuca ulaşacağız. Acaba hangi soruyu sormuş da öğretmenimiz böyle bir tablo ortaya çıkmış? A şıkkı, hangi tatlıyı sen yazın tercih edersin? Yani burada tatlıya özel bir durum yok. Farklı ülkeler var. A'yı elememiz lazım. B şıkkında pastanın diyor, yani makarnanın hangi ülkeye ait olduğu. Arkadaşlar belong to ifadesi e, ait olmak anlamına geliyor. Şöyle tam görünsün. Belong to ait olmak demek. Hangi ülkeye aittir diye sormuş. Bu da uygun değil. Özel bir e, yemek türünden bahsediyor. Bize sadece ülke isimleri verilmiş. Hangi mutfağı sen daha çok, en çok tercih edersin? Yani bu daha güzel oldu. Bakın arkadaşlar, hangi mutfağı sen en çok tercih edersin? İtalyan mutfağı, Türk mutfağı. Her birinin tercihleri ayrı ayrı. Cevabımız bu durumda arkadaşlar C şıkkı olacak. D şıkkında da kaç aşama vardır diyor bu yemekte. Bunlar uymuyor. Böylece on sorumuzu da tamamlamış olduk sevgili gençler. Evet, sevgili gençler, üçüncü ünitemizde böylece bitirmiş olduk. Yakında dördüncü ünitede, telefon ünitesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.